Boş konuşuyorsun azizim, boş. Mina bensiz şuradan şuraya adım atmaz.
Doğru. Kızım da sensiz adım atmazdı. Sonunu gördük. Yedin başını. Mahvettin kızı. Öldürdün.
Senin söylediklerini kulağın duyuyor mu Aleko? Mina benim her şeyim. Ben bugün soluk alıp veriyorsam onun sayesinde. Sadece onun için yaşıyorum ben.
Doğru. Onun için yaşıyorsun. Çek kafayı, bas gaza, öldür onu da kızım gibi. Yok öyle şey.
O talihsiz bir kazaydı Aleko. Tanışma yıl dönümümüz için yemeğe gitmiştik. Alt tarafı zaten bir yudum bir şey içmiştim. Benim hiç suçum yoktu. Roza bir gün öldü, ben her gün öldüm, her gün öldüm.
Geber! Daha çok geber. Böyle yaşayacağına geberseydin derdim.
Aleko dikkat et, kamyona dikkat et.
Doktor günaydın.
Günaydın Sıraç. Misafirim var.
Doktor sana zahmet bize iki çay ya.
Tamam, geç otur sen.
Deniz hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk, günaydın. Ya Zeliha'yı da görürüm diye düşünmüştüm ama.
Zeliha okulda.
Ha. Teşekkürler.
Doktor.
He.
Nazım Baba nerede? Gecikti.
Bugün Roza'nın ölüm yıl dönümü. Mezarlığa gittiler.
Anne! Baba!
Mina kızım. Roza. Roza. Mina.
Baba!
Mina. Mina. Roza.
Baba!
Kız. Roza.
Nazım. Nazım. Hay ellerim kırılaydı da bırakmasaydım direksiyonu. Nazım oğlum kendine gel. Nazım. Nazım oğlum. Kendine gel Nazım.